Günaydın. Günaydın kanalıma hoş geldiniz. Bir pazar kahvaltısından da herkese merhabalar. Şimdi ben kahvaltımı hazırladım. Ee, Ömer uyandı ama babası uyuyor. Şimdi gideceğim, Kaan'ı uyandıracağım. Sonra hep birlikte ağız tadıyla bir kahvaltı yapalım. Biraz sesim kısık gibi, ben de anlamadım. <laughs> İnşallah hasta değilimdir. Hastaya geçtim, inşallah korona değilimdir. Gerçi kimseyle de görüştüğümüz yok. Şimdi ben gidiyorum eşimi uyandırmaya. Sonra devam ederiz. Evet. Yeniden merhaba. Pazar günümüz çok güzel geçiyor. Allah'ıma bin şükür. Kahvaltımızı yaptık. Çay keyfimizi yaptık. Çiçeklerimi suladım. Şimdi bir BİM'e gidiyoruz alışveriş yapmaya. Akşama kumpir var menüde. Kumpir yapacağız. Onun için eksik birkaç malzememiz vardı. Hem onları alalım hem de bir yürüyüş olsun bize dedik. Şimdi BİM'e gidiyoruz. Biraz yukarıda yürüyeceğiz yokuş yukarı. Yapacak bir şey yok. Eksik çünkü ve canımız kumpir istedi. En son geldi, İstanbul'a geldiğimizde yemiştik. Böyle bir canımız istedi, dedik ki biz de yaparız. Başlayalım bakalım dedik. Sonra da bir tatlı yapacağım. Şimdi çıkıyoruz. Gelince görüşürüz. Hı hı, olur.
Şeyleri al istersen, topalı bilmem ne.
Tamam. Başka ne alacağız?
Orada bak bir sırası var.
Bak. Yeni mi çıkmış bu acaba? Ömer'e alayım.
Ama kefiri bitti bak Ömer'in ama yoğurdu var.
Yok. Peynirim bitti. Ben peynir. Tamam, başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Ne alacaktık içi için? Kumpirin.
Mısır.
Mısır nerede?
Mısır turşu. Mısır burada fazla bir yerde yok ama.
<laughs> Ya neden çekmiyor? Bu bizim kanalımız. Burası bizim dünyamız.
Senin kameran.
Şimdi alışverişimizi yaptık, eve gidiyoruz.
Senin kanalın senin olsun.
Biraz yorulduk. Yokuş. İn çık, in çık. Ömer. Şşt, Ömer. Ömer. Poşetlerimiz burada. Şimdi eve gideceğiz. Kumpirimize başlayacağız.
Hı?
Hadi bakalım gidiyoruz. Araba geliyor. <laughs>
Al.
Yanıyorum.
Evet, Şeyda Hanım.
Alışverişinizi yapmış olmak sizi mutlu ediyor mu?
Ya Allah. Ediyor, biraz yoruldum ama. Vallahi nefes nefeseyim. Bir de şöyle bisikleti nereden aldık ya? Çok yordu beni.
Sağ yapıyoruz.
Aşağı mı?
Evet, bizim sokağımız burası.
Aşkım yokuş.
Hadi yuvarlanın bakalım.
<laughs> Ya aşkım bu yokuş, ben Ömer'le inemem.
Hadi.
Yuvarlağım vallahi inemem. Sen gel. Ay, sonunda evdeyiz, geldik. Aynadaki parmak izlerini gördüm şu an. Ay. Ee, çok yoruldum ya. BİM'e kadar yürüdük. Biraz bizim evden şey, arada konuşamadım. <laughs> Yukarıda. Ama şimdi geldik. Akşama kumpir var söylediğim gibi. Şimdi gidip bir güzelce aldığım malzemelerimi yerleştireceğim. Bir elimi yüzümü yıkayayım, bir su içeyim, kendime geleyim. Sonra bir de tatlı yapayım. Kumpirimizi de yapalım. Yalnız karşı apartmanın terasında mangal yakıyorlar. O kadar çok güzel. Bütün ev tavuk kokmuş. Ben de balkonu camı kapıyı açmıştım ev havalansın diye. Bütün ev mangal kokuyor. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi ben hemen üstümü değiştireyim. Selam. Ben geldim. Patateslerim hazır. Şimdi e, fırının en altına telimi koyacağım, fırın telimi. Onun üstüne bir kasede su koyacağım. Üstüne fırın tepsisi ve patateslerimi iki yüz derecede bir bir buçuk saat falan pişecekler. İlk etapta bunu yapmam gerekiyor. Bunları attıktan sonra da malzemelerimi hazırlayacağım. Malzemelerimi hazırladım. Şimdi patatesim pişiyor. Bir de mısırım, Amerikan salatam ve sosisim var bu üçünün yanında. Ee, yaklaşık bir kırk beş dakika kaldı pişmesine. Pişince size yapılış aşamasını göstereceğim. Tripodum kırıldı diye bu şekilde biraz e, videolarım idare edin. Yeni tripodum gelene kadar. Ama çok lezzetli olacak, inanıyorum. Çok canımız istedi ya, anlatamam. Obur ailesi çok acıktı. Neyse ben içeri geçeyim. Burada işim kalmadı. Mutfağımı da topladım. Şimdi patateslerimizin pişmesini bekliyoruz. Şimdi patateslerimiz pişti. Şöyle bir yer açacağım ki içindeki malzemeleri rahat karıştırabilelim diye. Şimdi şöyle bir keseyim. Şöyle. Oo, çok güzel kokuyor. Söyle söyle.
Aşkım şu kumpirciler gibi şey kessene lütfen.
Ha, öyle keseceğim de videoda izlediğim böyleydi. Heh. Şöyle bir kabuğunu açın diyor.
Ha, orayı çıkartacağız.
Hı hı. Sadece şu kadarını. Şimdi bir karıştırayım. Of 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 of. Şimdi kaşarı ve yağı koyduk. Kaan bir güzel karıştırıyor, harman yapıyor.
Şimdi içine iyice eritmesi, eritmemiz lazım ki lezzeti karışsın. Sonra iyice karıştıktan sonra tuz ekleyeceğiz içine. Ve diğer malzemeleri, malzemelerimiz zaten bizi bekliyor burada. Şimdi ben de girişiyorum hemen benim patatesime.
Hı, giriş giriş.
İçi tam böyle oluyor. Aynı Ortaköy'deki kumpirciler gibi. Ben tabii zeytini de koydum. Şimdi süsleyelim birlikte. İşte buna zeytin koydum. Birazcık turşu şöyle. Ama tek elle yapamıyorum. Şöyle süsleyip hemen geliyorum. Hemen.
İstersen bunu ye.
İşte bizim kumpirimiz hazır. Şu an Kaan kolalarımızı da boşaltıyor. Ay çok güzel olmadı mı ya?
Şu...
Vallahi bildiğiniz orta ne kadar mal ettik.
Ne kadar mal ettiniz?
Zaten her şey evde vardı ki. Bir mısır aldık, bir de salata aldık. Hazır. Şimdi yiyebiliriz. Dayanamıyorum, ben hemen yemeğe geçiyorum. Nasıl olmuştu kumpir?
Kumpir çok güzeldi.
Doğru söyle.
Vallahi güzel.
Beğendin mi? <laughs> Bak.
Çok ben. <laughs>
<laughs> Ya sen nasıl bir kıskanç <laughs>
Sen niye geldin ha? Okey.
Hadi gülümseyin.
Hadi hadi gülümsüyoruz.
Aa!
Götür anne. <laughs> Allah.
Ya Ömer. Ya çok kötüsünüz.
<laughs> Götür götür.
Gerçekten çok kötüsünüz.
Saldır saldır saldır.
<laughs> Ya. Aman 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 aman. Şimdi Ömer'in arkadaşını bekliyoruz. Ben de teyzesiyle birlikte gelecek. Onunla kahve içeceğiz. Yemekler de yendi. Pazar günü böyle geçiyor işte. Muhtemelen tekrar bir kapanış yaparım ama eğer kapanış yapamazsam bir sonraki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.